Üçgenler eş olabilir ya da sadece benzer. Biri birebir aynı, diğer oranlı bir değer. Benzerlik koşulları net ve sağlam. Şimdi başlıyoruz bu konuyu anlatan şarkımla, tamam. A yani açı açı benzerliği. İki açı ise şeklin oranı değişir. Sadece şekli şekil aynı kalır. Boyutlar farklı ama açıların ölçüsü hep aynı, açık ve saklı. Kak benzerlikte iki kenar orantılıysa ve aradaki açı eşse benzerlik var orada. Üçgenlerin şekli aynı ama büyüklük farklı. Oran korunur, bu benzerliğin mantıklı hattı. A, K, P, K, K, K benzerliğin üç kuralı. Oran, açı, kenar hepsi sistemin sırrı. Üçgenler benzerse şekil değişmez, sadece büyüklük farklıdır, bu net bir gerçek. K, K, K benzerliğinde üç kenar oranlıysa, karşılıklı kenarlar aynı oranda varsa benzer kabul edilir bu iki şekil. Her açı her oran senin için bilgi şekil. Eş üçgenler aynı zamanda benzer de olur ama benzer üçgenler her zaman eş olmaz, bu doğrudur. Benzerlik genel, eşlik özeldir, bu farkı unutma. Sistem böyle belirlenir. A, A, K, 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 K benzerliğin üç kuralı. Oran, açı, kenar hepsi sistemin sırrı. Üçgenler benzerse şekil değişmez, sadece büyüklük farklıdır, bu net bir gerçek. Matematik diliyle bu işler anlatılır. Şekillerde gizli kurallar böyle tanıtılır. Benzerlik soruları seni zorlamaz artık, kuralı bilirsen çözüm olur, mantıklı ve pratik. Şimdi öğrendin üçgenin benzerliğini, kurallarla çizdin doğru denklemini. Matematikle çözer soruyu sırasıyla. Üçgenlerde benzerlik seninle yolun aydınlıkla.